Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ee, tekrar yeni ve güncel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da aklınızdaki kişiye diyeceğiz ki içine sakladığın, söyleyemediğin itirafların neler? Yani beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan şu anda neleri itiraf etmek istiyor diyeceğiz arkadaşlar. İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu ve en başta da size fayda getiren bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki niyetlerim her zaman bu yönde arkadaşlar. E, niyetlerimi her zaman bu yönde almaktayım. E, ve tabii ki sizler de kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden de her birinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Dışarıdan sesler geliyorsa kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bahçede oynayan çocuklar var. E, camı açmak zorundayım. Gerçekten sıcak. Hadi bakalım. Şimdi siz dikkatinizi bana verin lütfen. Bir bakalım öncelikle aklınızdaki insanın ruh hali nasılmış? Evet, bir bakalım şu anda kendini nasıl hissediyor aklınızdaki insan. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki insanın içinde küçük bir çocuk var desek yeridir. Bakın hiç büyümeyen, hiç uslanmayan, belki laftan sözden anlamayan bir çocuk. Masum enerjilerde arkadaşlar aklınızdaki kişi şu anda bir çocuk enerjisinde gibi, masumiyet enerjisinde ve kendini çok yetenekli biri olarak görüyor. Yani bir şeyleri başarabilirim, bir şeyleri yapabilirim. Hatta diğer insanlardan öne çıkabilirim. Çünkü neden? Çünkü benim potansiyelim daha fazla. Çünkü ben yetenekliyim dediği, kendi yeteneklerine güvendiği bir e, durumu söz konusu şu anda anın enerjisinde. E, yaptığı her şeye kalbini katarak yapıyor. İçindeki o masumiyetle adımlar atıyor. Ve diyor ki gerçekten de hani çok ender bir yeteneğe sahibim aslında. Hani bendeki bu yetenek pek çok insanda olmayan bir şey. Dolayısıyla bu anlamda kendime yeni kapılar açabileceğimi, güzel durumları ve insanları kendime çekebileceğimi düşünüyorum dediği bir durumu var.
Bunun dışında arkadaşlar bu kişi gerçek anlamda bir vizyoner, yani yaratıcı fikirleri olan, kendine farklı bir vizyon edinmiş bir insan. Belki ailesinden bağımsız yeni bir bakış açısı, belki önceki yaşamından bağımsız bir hayat. Bu kişi için şu an çok önemli çünkü kendi vizyonunu yaratmaya çalışan ve bu yolda adım adım giden ve özellikle de yaratıcı fikirlerim çok fazla, hayata geçirmek istediğim fikirlerim çok fazla, bunları yapmak için sabırsızlanıyorum diyen ve büyük resmi gören biri var. Yani çok fazla detaylara takılmıyor büyük ihtimalle aklınızdaki insanlar bu ara. Daha çok büyük resme bakıyor ve odaklandığım bu büyük resimde neleri yapmalıyım diyor. Yani olaylara genel bir bakış açısı var. E, detaylara kendini kaptırıp e, detaylarda kaybolmayan biri anladığım kadarıyla. Ve kendini çok zeki enerjilerde, zeki bir durumda görüyor. Zaten biraz evvel söyledik. Kendine çok güvendiği bir enerjide. Ee, başkalarında ender görülen yeteneklerim var diyor. Ve e, gerçekten de hani bu zekayı kullandığım takdirde, bu mantığı kullandığım takdirde ciddi anlamda pek çok şeyi başaracağım diyen bir insan var. Yani gördüğünüz gibi özgüven bayağı bir ön planda gibi gözüküyor. Ve e, bu aralar sanki e, arkadaşlar böyle çok yoğun telefon görüşmeleri var bu insanın. Çok yoğun konuşuyor birileriyle, sanki bir haber veriyor, haber alıyor. Yani anın enerjisinde bu da çıktı. Böyle yoğun bir haber alma verme durumu var. Belki arası bozuk olanları barıştırmaya çalışıyor. Bir arabuluculuk olabilir. Birilerine bir haber veriyor ya da birilerinden bir haber bekliyor. Yani yoğun bir haberleşme ve telefon trafiği var olarak çıktı arkadaşlar. Ve bunun dışında da bu kişide şöyle bir şey var. Kendine ait olmayan şeyleri çok fazla isteyen biri anın enerjisinde. Yani kendinde olmayan şeylere mesela gözünü diken biri. Meslek olarak olur, maddiyat olarak olur. Kendinde olmayanları çok fazla arzu ediyor. Bu bağlamda kendini başkalarıyla kıyaslıyor, karşılaştırıyor sanki. İşte onda o var, bende niye yok? Yani nasıl elde ediyor? Oysa ki benim çok büyük yeteneklerim var. Ender yeteneklerim var, daha iyiyim. Ama sahip olduklarım niye onlar gibi değil şeklinde ben bu insanın kendini çok fazla sorguladığını ve kendinde olmayan şeyleri çok büyük bir arzuyla, istekle hayatına çekme çabası içinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun dışında ailesiyle diyalogları şu anda gayet güzel gözüküyor. Aralarında derin bir sevgi var. Özellikle annesiyle arasındaki bağ gerçekten çok kuvvetli bir bağ. Ee, ve e, burada da sanki e, bu kişi ailesiyle birlikte yeni bir yere gitmek, yeni bir kapı açmak, iş anlamıyla ilgili böyle bir yenilik peşinde arkadaşlar. Taşınma olabilir, yer değiştirme olabilir, kısa bir tatil gibi bir yere gitmek olabilir. Ya da böyle ailece yapacakları bir iş e, vesaire. Sanki böyle bir fırsat var ve bunu da değerlendirmek istiyorum dediği biri var, durumu var. Ve arkadaşlar bu kişi anın enerjisinde Kendisinin aslında zıtlıklardan örülü bir insan olduğunun son derece farkında. Yani aklınızdaki insan kesinlikle kolay bir insan değil arkadaşlar ve zaten şöyle söylüyor, diyor ki ben herkese göre değilim. Değilim yani. Bu ne demek? Yani herkesin beğenebileceği biri değilim. <clears throat> Herkesin kabul görebileceği biri değilim. Çünkü neden? Çok zorlayan sert yanlarım var. Tezatlıklar insanı aklınızdaki kişi arkadaşlar. Bakın yani anın enerjisinde bunu da veriyor. Çünkü bu kişi birine teslim olmak, herhangi bir şeyde yenilmek istemeyen biri. Sürekli ben kazanayım. Sürekli her şey benim kontrolüm altında olsun. Ben denetleyeyim, ben yön vereyim. İnsanlar da bana uysun modunda. Her anlamda böyle. Dolayısıyla bu anlamda hani kendini tuhaf olarak görüyor ve diyor ki ben herkese göre değilim. Yani herkes benimle anlaşamaz. O yüzden de zorlayıcı bir kişilik olduğunu söyleyebilirim. Karşıtlıkları kendi içinde çok fazla. Dediğim gibi bir şeylere teslim olmak, bir şeyleri kabul etmek bu insan için gerçekten çok zor gibi. Genelde de hayatın hep uç noktalarında gibi yani. Çok seviniyor, seviniyor mesela çok uçlarda. Üzülüyor tam diplerde. Yani pek arası da yok gibi bu insanın. İki ayrı kutup arasında gidip geldiğini ve tezatlıklar içinde yaşadığını söyleyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin şu anda durumu böyleydi arkadaşlar. Şimdi bakalım acaba size neleri itiraf etmek istiyormuş aklınızdaki insan. Haydi bakalım şuradan, şuradan da tabii ki yardım alacağım. Bakalım neler çıkacak. Evet. Bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Peki sana soruyoruz. Şu anda neleri itiraf etmek istiyorsun? Yani içinde sakladığın, bir türlü açmadığın konuların, gündemlerin neler? Bir söyle bakalım. Evet, şu anda söylemek istediğin duygular ve düşünceler neler? İçine attığın, söyleyemediğin durumların neler? Hadi bir söyle bakalım. Evet, şuradan da alalım arkadaşlar. Biraz daha detaylı olsun.
Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar, aklınızdaki kişinin size itirafları neler olacakmış. Şimdi arkadaşlar bu insanla aranızda bir uzaklaşma, bir sırt dönme durumu olabilir ya da şu anda ayrılığa dair mevzular düşünüyor olabilirsiniz, konuşuyor olabilirsiniz. Mesafeli olma, mesafe koyma durumu olmuş olabilir. Hatta burada bize kış aylarını verdi. Belki kış aylarından bu yana böyle bir durum devam ediyor. Yani daha az hareketli olduğunuz, işte uyum sağlamaya çalıştığınız ama belki de başarılı olamadığınız hareketsiz bir dönem. Kişi şu anda bu konuyla ilgili, yani bu uzaklık, mesafe ya da ayrılıkla alakalı konularda uzun vadeli planlar peşinde arkadaşlar. Bir şeyleri düşünüyor. Ee, ama bir şeyleri düşünürken de hani boş bir düşünme değil de böyle planlı, programlı, sonuç odaklı, bir şeylerin sonucunu alayım dediği bir durumu söz konusu. Yani eğer bu insanla ayrıysanız arkadaşlar, ki bu insan belki de veremediği ödünlerden dolayı bir şekilde gitmiş gibi olabilir. Kiminizin hayatından tamamıyla çıkmış, kimisi ise işimdeyim, gücümdeyim e, diye olabilir. E, dediğim gibi planlamalar yapıyor. Yani uzun vadede bu insanın alacağı önemli kararlar var fakat gözlemliyor. Bu sürecin size nasıl geleceğini düşünüyor ve tabii ki de veremediği ödünlerle ilgili de kendi kafasında sorguları, sualleri fazlasıyla var gibi gözüküyor. Çünkü bu insan anladığım kadarıyla arkadaşlar eski alışkanlıklarından, bağımlılıklarından, bağlı olduğu koşullardan, hatta düşünce yapısından, kalıplaşmış düşüncelerinden ödün veremeyen bir insan. Hatta bir kısmı eski ilişkisini unutamamış olabilir. Eski ilişkisine takılı kalmış olabilir. Çünkü dediğim gibi alışkanlıklarına sıkı sıkıya bağlı bir insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla burada kişi kendi gerçeklerinden ödün veremediği için ya da farklı beklentilerinize ödün veremediği için arkadaşlar gitmeyi tercih ettiğini söylüyor. Yani uzaklaşmak. Kimisi için tam bir ayrılık olmuş, kimisi için de gitmiş ama aklı sizde, aklı sizde ve kendi kendine aslında da kızıyor. Çünkü diyor ki ödün veremediğin konular başına dert oldu. Duyguların var, duyguların var. Ama sen geçmişi bırakmakta zorlanıyorsun. Geçmişte kafanı taktığın meseleler var, insanlar var. Bu da senin ayağına engel çıkartıyor diyor. Ve açıkçası sizden uzak olduğu bu dönemde e, işiyle gücüyle hemhal gibi gözükürken aslında kendi içinde veremediği ödünler hakkında çok fazla düşünüyor arkadaşlar. Ve şunu söylüyor, bir şekilde dengeye gelmem gerekiyor. Bir şekilde ilişkiyi dengeye oturtmam gerekiyor diyor arkadaşlar. Çünkü belli ki sizin aranızda bir takım ego çatışmaları olmuş, negatif unsurlar, nefret, kıskançlık, korku, bunlar olmuş olabilir. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir takım gerçekler açığa çıkmış.
Ee, ya da siz bu kişiyi çok hani kötü bir şekilde yakalamış olabilirsiniz. Bir yalanını ya da başka biriyle ya da farklı bir şekilde hiç ummadığınız, bilmediğiniz bir şeyini anlamış olabilirsiniz. Burada kişi uygunsuz ve zamansız yakalandığını ve bu durumun kendini beklenmedik bir anda bulduğunu, bir şok etkisi yarattığını söylüyor. Ben diyor hazır değildim bir şeylerin açığa çıkması için. Ee, belki de zamanı geldiğinde onunla paylaşacaktım, ona söyleyecektim ama bir şekilde bunun açığa çıkması gerçekten de ilişkiyi körükledi ve aramızda negatif bir e, duruma sebep oldu. E, hatta korku, ef, e, ne diyelim öfke, ego çatışmalarına sebep oldu dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey, hala daha sanki bu insan e, tüm bu e, açığa çıkan durumlar dışında sanki hala daha bir şeyleri saklıyor. Bu sakladığı şeyler de özellikle arkadaşlık yaptığı insanlar, bulunduğu ortam, çalıştığı iş, yardım aldığı insanlar, parasal mevzular. Bakın bunlarla ilgili hala daha gizemini koruyor. Yani size söylemediği şeyler var. Çünkü bir yandan da şunu söylüyor. Diyor ki şu anda açık etmiyorum. Bunları saklıyorum. Bunların bilinmesini istemiyorum. Çünkü bunlar benim şahsi meselelerim. Çünkü ben biraz olsun ilerlemeyi, gelişmeyi, kendimi bazı konularda geliştirmeyi istiyorum. Bunu yaptığım zaman bir şeyleri söyleyeceğim. Yani bu da demektir ki aklınızdaki insan bazı şartlar olgunlaşsın diye bekliyor, söylemiyor. Ya da kendi durumunu biraz daha düzeltebilmek adına, maddi anlamda rahatlamak adına mesela ya da işte eğitimse eğitimde ilerlemek adına sanki böyle bir şeyleri elde edip güçlü bir şekilde karşınıza çıkmak ve tüm bu gizemi bozmak. İşte bunlar için vakit harcıyordum, işte bunları yapıyordum ve aslında senin için, kendim için, ilişki için uğraşıyordum demek niyetinde olduğunu söylüyor. Bu yüzden de şu anda pek bir şeyini anlatmıyor olabilir, pek bir şeyden bahsetmiyor olabilir arkadaşlar. Ee, belki hani çok fazla zorluyorsunuz, bunun vermiş olduğu bir zıtlık var, inat var, çatışma var, bu da olabilir. Ee, ama burada belli ki hani bir şeylerini yakalamışsınız, bir şeyler açığa çıkmış e, onun bilgisi dışında. Bu da onda bir öfke yaratmış. Dolayısıyla hani şu anda yine e, aynı kafada pek bir şey belli etmek istemiyorum. Zamanı gelince konuşacağım, zamanı gelince tüm gerçekleri tek tek açıklayacağım dediği bir kafa yapısı söz konusu. Şu anda çok fazla üzüldüğünü söylüyor arkadaşlar. Bir diğer itirafı da bu. Eğer sizinle şu anda iletişime geçemiyorsa, geçmiyorsanız, konuşmuyorsanız gerçekten de çok üzüntülü. Çünkü istenilen bir durumun olmadığını söylüyor. Yani şu anda seninle olmak istiyorum. Şu anda gerçekten hani kendimi ve kalbimi sana açmak istiyorum. Evet. Ama çok fazla üstüme gelmelerin, çok fazla baskıların, bir şeyi çok fazla sorup peşine düşmelerin ve hatta hani benim hiç ummadığım anda bir baskın şeklinde bana yaptığın hareketler benim çok üzülmeme ve acı çekmeme sebep oluyor. Ruhsal anlamda tedirginim diyor. Ama sizinle tekrar bir arada olmayı, konuşmayı istiyor arkadaşlar. Fakat bu sefer Çok daha net, çok daha keskin kararlar ve konuşmalar niyetinde. E, ve açıkçası da bir iletişim niyeti var olarak gözüküyor. Hatta iletişimde bir canlılık e, istiyor. Hani sık sık konuştuğunuz ve özellikle de arkadaşlığın ön planda olduğu, sohbetin, arkadaşlığın, dostluğun, e, fikir alıp vermenin olduğu e, bir ilişkimiz olsun. Sadece salt bir ikili ilişki olmaz. Bu benim için uygun değil, yeterli değil. Arkadaşlığı da barındırsın diyor. Hatta bir kısmınız belki hani ayrı olduğunuz için ya da uzak, işte kişi uzağa gittiği için e, bir görüşemiyorsunuz demiştik. E, Arkadaşlığınızdan yoksun kalmak, dostluğunuzdan yoksun kalmak da bu kişi için büyük bir üzüntü. Çünkü sen benim için sadece e, bir ilişki değilsin. Bir ikili ilişkiden öte arkadaşlık boyutumuz da var. Ve şu anda bu da olmadığı için e, çok üzülüyorum ve bir an önce iletişime geçmek, konuşmak istiyorum diyor. Her iki kartta da iletişim verdi arkadaşlar. Bu kişi sizinle iletişime geçmeyi çok seven biri. Sizinle konuşmayı, sizin ses tonunuzu duymayı seven biri. Dolayısıyla e, bu onda bazı duyguların açığa çıkmasına sebep oluyor. Bu o insana ilaç etkisi yaratıyor. E, bu anlamda da iletişime geçme her iki kartımızda da var. E, bu sefer sağlam ve keskin kararlar e, ve güzel bir iletişim niyetinde arkadaşlar. Ve şöyle de bir karar almış. E, haksızlık ettiğim her türlü konuyla ilgili artık ona adil davranacağım. Bakın burada sizi haksızlığa uğrattığı konuları siz biliyorsunuz. Bunun farkına varmış. Yani orada diyor hata yaptım. Orada onu üzdüğümü anladım. Orada hata yaptığımın farkına vardım. E, ve tüm bu haksızlıkları ortadan kaldırmak niyetindeyim diyor. Daha adil olacağım. Daha e, faydalı olmaya çalışacağım o insana. Çünkü hep kendimi haklı gördüm. Onu haksız gördüm ama anladım ki ona çok fazla e, zarar vermişim diyor. Dolayısıyla bu anlamda da bir uyanışa geçmiş aklınızdaki insan arkadaşlar. Evet, sizinle ilgili itirafları bu yöndeydi. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli en kısa sürede hayatlarına aksın. Tabii ki de en hayırlı olan arkadaşlar, değil mi? Hayırlı olan. Evet, Rumi bakalım ne söylüyor bize. Dinarların süvarisi, ey kalbim senin için müjde var dedi. Ey kalbim senin için müjde var. Hadi bakalım inşallah o müjdeli haber sizlere gelsin arkadaşlarım. Melek kartımız iste dedi. Bir önceki açılımda da bu gelmişti. Demek ki bunun altı çiziliyor. Bir şeyleri isteyin, bir şeyleri dileyin arkadaşlar. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz dedi. Evet, istemek çok önemli ama canı gönülden istemek, kalben istemek çok önemli. Ve ne diyorlar arkadaşlar? Kalben istediğiniz her şey size gelecektir, değil mi? Safiyane bir şekilde, masumane bir şekilde istersen gelecektir.
Manevi mesajımız, her şeyin en kötü gittiği anın bir ötesi zaferdir. Zafere yaklaştığın için tüm bunları deneyimliyorsun. Ne kadar olumluluğu fark eder ve sahip çıkarsan yaşamında o kadar büyür çekim alanında, enerjinde. Allah sayısız kapıya sahip ve bir anda isterse açar sana en büyük kapıları. Şans da kısmet de hazır olan her kalbi bilir ve o kalbe gelip misafir olur dedi. Ne kadar güzel bakın, şans da kısmet de hazır olan her kalbi bilir ve o kalbe gelip misafir olur. İnşallah sizin kalbinize gelip misafir olur tüm güzellikler değerli arkadaşlarım. Ve açılımın son cümlesini de anahtar kartlarımızdan seçiyorum. Tutku dedi. O da şöyle söylüyor. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver. Lal taşı kullan dedi yirmi dört numara. Evet, birbirinden güzel dört tane mesajla bugünkü açılımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda sizleri burada bekliyor olacağım. Gelmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.